Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size değişik böyle zikzaklı bir ajur modelinden bahsedeceğim inşallah, Allah izin verirse. Bakın bu şekilde, arkası ise tamamen haroşa, ters örgü olarak örülüyor. Evet, ben bunu jile elbise, bebek elbisesi çalışıyorum. İnşallah Allah izin verirse ilerleyen zamanda paylaşacağım. Şimdi ben bunun modeli nasıl yapılıyor, bu modeli anlatmak istiyorum size. Hemen modelimize geçelim inşallah. Bu modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, bir iki tane ters ilmek örüyorum. Bu kenar ilmeği modelimizden bir alakası yok arkadaşlar. Modelimiz daha belirgin ve güzel dursun diye örüyorum ben bunu. Bir tane düz ilmek örüyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane düz örüyorum. Bu 7 düzden sonra tekrar 2 tane ilmeği arkadan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum, bir düz ilmek örüyorum. Başına atıyorum. 2 ilmeği bir ederek sola doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane düz ilmek örüyorum. 2 4 6 7. Evet, tekrar 2 ilmeği bir ederek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Burada bir düz ilmeğimiz var. Düz olarak örüyorum. 2 tane kenar ilmeği. Arkada ise arkayı göstermek istemiyorum bir daha. Bu şekilde tamamen ters haroşa olarak öreceğiz. Arttırdığımız ilmeklerimiz ve diğer ilmekler dahil olmak üzere hepsini ters olarak öreceğiz sürekli. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Artmış olduğum bir tane ilmeğim var, onu da düz örüyorum. Başına atıyorum. 2 ilmeği bir ederek kesiyorum. 1 2 3 4 5. Bu sonda iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. 1 2 3 tane Düzümüz var. Bu üçünü düz olarak ördüm. Başına atıyorum. Aynı şekilde iki ilmeği ikisini bir edip kestim. 1 2 3 4 5. 5 tane düz ilmek ördüm. Sonda kalan iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Arkadan tamamen ilmeklerimi ters olarak örüp geleceğim. Evet, arkadan örüp geldim. Şimdi yine ön yüzdeyim ve kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 tane ilmeğimiz oluştu. İlk ilmeğimizi sürekli düz olarak götüreceğiz. Hemen bir tane artma yapıyorum. Yanındaki iki ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Aynı şekilde buradaki ilmeklerimizi de iki ilmeği kesiyorum. 1 2 3. 3 tane ortada ilmeğimiz kaldı. Tekrar iki tane daha kestim, başına atıyorum. Burada 1 2 3 4 5 tane ilmeğimiz oluştu. Bu 5 ilmeğin 2 tanesini sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum, bir düz örüyorum. İkisini de tekrar başına atıp sola doğru kesiyorum. Başına atıyorum ve ikisini bir ederek kesiyorum. 1 2 ve 3. 3 tane düz ilmek ördüm. Bu iki ilmeği sağa doğru kestim, başına atıyorum. Burada 1 2 3 tane ilmeğimiz var. Burada yarım motif oluşturacağımız için burası sürekli düz gidecek. Bu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Kenar ilmeği de örüp arkadan ters olarak örüp geleceğim. Evet, kenar ilmeğimiz, düz ilmeğimiz ve yanındaki artmış olduğumuz ilmeği düz olarak örüyorum. Başına atıyorum. Bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum.
Ve ikisini bir edip kestim. Ortada bir tane düzümüz var. Diğer tarafı da aynı şekilde kesiyorum. Sağa doğru başına atıyorum. Burada iki tane ilmeğimiz var. Bu ikiyi sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. 1, 2, 3. Ortada 3 tane düz ördüm. Başına atıyorum. Aynı şekilde iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Tekrar ortada bir düzümüz. Sağa doğru kestim. Başına atıyorum. Bu şekilde ikisini de bir edip kestim. Başına atıp iki tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimizi ördüm. Arkadan ise tamamen ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Düzümü ördüm. Başına atıyorum. Bu iki ilmeğimizi bir edip kestim. Başına attım. Tekrar bu ilmeğimizin yönünü siz isterseniz çevirirsiniz, isterseniz çevirmezseniz bu sizin tercihinize kalmış. Bakın güzel duruyor. Şimdi ise 1, 2, 3 tane burada ilmeğimiz var. Bura kapandı, bu çatı üçgen kapandı. Başına atıyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Burada bakın şu alt tabanda olduğu gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimiz oluştu. Bu 5 ilmeğin ikisini sağ tarafa doğru keseceğim. İkisini sol tarafa doğru. Ortadaki ilmeğimiz düz gidecek. Yine kenarlarından arttıracağım. Ve ikisini bir edip kestim, başına atıyorum. Aynı şekilde düzümüzü ördüm, başına attım. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. 2 ilmeği bir edip tekrar kesiyorum. Başına atıp 1, 2, 3. Burada 3 ilmeğimiz var. Üçünü bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum.
Tekrar başına atıyorum. Burada iki tane ilmeğimiz oluştu. Bu iki ilmeği de aynı şekilde sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. Kenar ilmeklerimizi ördükten sonra arkayı örüp geleceğim. Evet, modelimiz belirli olmaya başladı bakın. Şimdi ise kenar ilmeklerimiz, burada bir iki tane düz ilmeğimiz var, başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Bunu düz olarak örüyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Burayla birleşecek, kapanacak aynı bura gibi. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kestim. Yeniden başına attım ve 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. Başına attım. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Ve ortada bir tane ilmeğimiz kaldı. Bunu bir tane olarak örüyorum. Tekrar ikisini bir edip kesiyorum. Şurada olduğu gibi burası da 3 tane kaldı bakın. Başına atıyorum. İkisini bir edip kestim. Başına atıyorum. Ve 1 2 tane düz örüyorum. Evet. Burada kenar ilmeğimizden sonra 1 2 3 tane düzümüz var. Bir tanesini bakın sürekli düz gidiyor. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Bu üçünü bir ederek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir ederek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum.
Buradaki bir ilmeğimiz 3. 3'ümüz 5 oluyor. 5 olduğu zaman kanatlarını açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Burada ise birleşiyor. Bu taraftan gelen, bu taraftan gelen burada birleşiyor. Buradan açılıyor. Bu üçgenin ortasında birleşiyor. Başına atıyoruz. İkisini bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum ve 1, 2, 3 tane ilmeğimiz var burada. Üçünü de bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. İkisini bir ederek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Burada iki ilmeğimizi bir edip sağa doğru kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Evet. Tekrar ön yüzdeyim ve 1, 2 tane düz örüyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Tekrar ikisini bir edip kesiyorum. Ortada bir tane ilmeğimiz kaldı. Onu da düz olarak örüyorum. İkisini bir ettim. Kestim. Başına atıyorum. Tekrar ikisini bir edip kestim. Başına atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzüm var. Başına atıyorum. İkisini bir edip kestim. Tekrar başına atıyorum. İkisini de bir edip kestim. Tekrar başına atmıyorum burada. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Ve düz olarak örüyorum bunu. Başına attım. Evet. Burayla birleşti şimdi. Bu üçüncü birleşme olacak. Başına atıyorum ve ikisini bir ederek kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. 1, 2. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Oluştu modelimiz. Şurada 1, 2, 3, 4 tane birleşme yerimiz olacak. 1, 2 tane oldu. Şimdi ise 1, 2, 3 tane ajurumuz var. 1, 2, 3 tane ajurumuz olacak. Bundan sonra şu orta kısımda bu kanatları açmayacağım. Bu kanatlar kapanacak.
Evet, burada tekrar bir açma işlemi yapmayacağım ve düz olarak örüyorum. 1 2 3 tane düzüm oldu. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. 1 2 3. Burada 3 tane ilmeğimiz var. Bu 3 ilmeği üçünü bir ederek kesiyorum. Başına atıyorum. İkisini bir ettim, kestim, başına atıyorum. 1 2 3 4 5 tane burada düz ilmeğim oluştu. Başına atıyorum. Eğer burada bu ajurlarımızı şu giden artık oluk mu diyeyim, kanat mı diyeyim bilemedim ama ben kanat diyorum. 1 2 3 4 tane yapmak isterseniz burada 2 4 5 tane olduğu zaman ikisini keseceksiniz sağ tarafa, ikisini sol tarafa, ortadaki yine düz gidecek. Bu şekilde sürekli ajurlarınızı götürebilirsiniz. Başına atıyorum. Ben sadece üçlü yaptığım için üçlü anlatmak istedim size. Başına atıyorum. İkisini kesiyorum. Başına atıyorum ve düz örüyorum. Evet, kenar ilmeğimizi ördüm. Burada bulunan düzlerimizi örüyorum. Başına bir tane atıyorum. İki ilmeğimizi bir ederek kesiyorum. Bir tane düzümüz var. Burada artış yapmıyorum. İkisini bir edip sağa doğru kesiyorum. Bu 1 2 3 tane ilmeğim kaldı. Başına atıyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane ilmeğimiz oluştu burada. Başına atıyorum. Bu iki ilmeği bir ederek sola doğru kesiyorum. Ortada bir tane ilmeğimiz kaldı. Düz olarak örüyorum. Tekrar burada iki tane ilmeğimiz var. Bunu da sağa doğru kesiyorum. Birleşti bakın. Başına atıyorum. 1 2 3 4 tane burada düz ilmeğimiz oluştu. Arkadan örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve Terslerim 2, 3, 4, 5, 6 tane burada, 2, 4, 5, bununla birlikte 6 tane ilmeğimiz oluştu. Ve başına atıp üçünü bir edip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başına atıyorum. 1, 2, 3. Üçünü bir ederek kesiyorum. Başına atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Arttırdığım ilmeğiyle birlikte 6 tane ilmeğim oluştu. Burada da aynı şekilde 2, 4, 6 burada oluştu. 6 da burada. Evet. Arkadan ters olarak örüp geldim. Şimdi bir sıra düz olarak örüp buradan düz örüp arkadan da düz olarak örüp geleyim inşallah. Net olarak göstereyim. Modelimiz bitti. Bundan sonra düz olarak öreceğiz. İster düz örün, ister ters örün. Dediğim gibi bu modeli her yere uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Modelimiz bu kadar. Şöyle gösterelim hemen. Evet. Beni takip edip seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.